Mersin'in Erdemli ilçesindeki Elaiussa Sebaste Antik Kenti'nde 30. dönem arkeolojik çalışmaları başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında desteklediği kazı çalışmaları Ayaş Mahallesi'ndeki antik kentte tüm hızıyla devam ediyor. Kazılar, Kastamonu Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Hatice Asena Kızılarslanoğlu başkanlığında yürütülüyor. Çalışmalara farklı üniversitelerden gelen akademisyenler, arkeologlar, antropologlar ve sanat tarihçileri de katkı sağlıyor.
Sadece arazide kazı çalışmaları değil, aynı zamanda bitki temizliği, alan düzenlenmesi, çevre düzenleme çalışmaları, yayına hazırlık çalışmaları ve buluntu değerlendirme çalışmaları da bir taraftan devam etmekte. Yine alan içerisinde özellikle mozaik ve opus sectile zemin döşemelerinde bakım, onarım ve restorasyon çalışmaları, yine kazı evindeki depolarımızda bulunan, daha önceki yıllarda bulunmuş olan eserler üzerinde de yine restorasyon çalışmalarımız devam etmekte. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında Elaiussa Sebaste çalışmaları devam etmekte. Bundan dolayı da yıl boyu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Arkeolojik çalışmalarımızda şu anda Türk ekip çalışmalara devam ediyor. Arkeolog, sanat tarihçi, antropolog ve restoratörlerden oluşan bir ekibimiz var. Uzmanlar ve öğrencilerden oluşuyor bu ekip. Bunun dışında yine Amerika'dan uzmanlar, hocalarımız ve öğrenciler de dahil oldular çalışmaya. İlerleyen aşamalarda İtalya'dan da bir ekip gelecek ve böylece kazı çalışmalarımızda uluslararası platformda hem kentin tanıtımı yapılacak hem de arkeolojik çalışmaların çok daha fazla büyük gruplara en azından ulaşımı sağlanmış olacak.
Yine de astarını da fark ettiğimizde mısır olduğunu gösteriyor bize.
Hı hı. Ha, evet, mısır etkili bir form hocam.
Evet. Evet. Burası. Bu da bunun aslında devamı şu şekilde burada bir düzlükle sonlanıyor.
Amfora, evet hocam. Buradakiler de.
Kazı çalışmalarımızı üretim alanı olarak belirlediğimiz kentin ada kısmında bulunan bir noktada başlattık. Daha önce çalışmalar burada yapılmıştı. Biz şu anda devam ediyoruz çalışmalarımıza. Yine üretim alanı ile ilgili ve satış alanı olabileceğini düşündüğümüz bir yapı grubu içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunun dışında yine yakın noktada bulunan Küçük Hamam yapısının içerisindeki mozaiklerin bakım, onarım ve restorasyonuna da devam ediyoruz.
Kentin nekropolünde özellikle kuzey bölümündeki mezarların olduğu alanda çok ilerleme kaydettik bu sene. Yıllardan beri oradaki çalışmalarımız devam ediyordu. Alanı tamamen bitki örtüsünden temizledik ve birçok mezar yeniden gün yüzüne çıkarıldı. Buradaki alanın çevre düzenlemesi yapıldıktan sonra da turizme açılmasını hedeflemekteyiz.